Disiplinsiz çocuklar için 5 basamaklı eğitim programına hoş geldiniz. Birinci adım, ilk çığlık.
O nedir?
O nedir?
Bu bütün kızgınlığınızı sesli olarak dışa vurmaya denir çocuklar. Bakın böyle. Aa! Siz de deneyin.
Benim içimde hiç kızgınlık yok.
Benim de.
Herkesin içinde kızgınlık vardır Gumball. Önemli olan onu bulabilmektir.
İçimde mi? Ay, bir şey görebiliyor musun?
Hayır, hiçbir şey yok.
Sen yine de dene.
Tamam.
Aa, bundan daha iyisini yapabilirsin. Pekala Darwin, sıra sende. Derin bir nefes al ve dışa vur.
<gasps>
İkinci adım. Yıkıcı enerjinizi yapıcı enerjiye dönüştürmemiz gerekiyor. Örneğin resim yapmak.
Aa, tamam.
Tamam.
Resim yapmak deyince aklınıza böyle bir şey mi geliyor?
Evet.
Evet.
Ama yanılıyorsunuz. Bu resim değil, bu resim değil, bu resim değil. <laughs> Yandı bitti, kül oldu. Kim ilk olmak ister?
Ben, beni seçin.
Dünyanın tuvalin olduğunu düşün ve sen de fırçasın. Üçüncü adım. Yorumsal dans.
Yorumcusuzal dans nedir?
Duygularınızı hareketlerinizle dışa vurmak demektir.
Kulağa çok saçma geliyor.
Saçma mı? Sence bu saçma mı? Anne, neden bu kadar çok çalışmak zorundasın? Baba, gözlerini aç ve beni takdir et. Ben sorunluyum. Sorunlu ve kayıp. Benden nefret etmeyin çünkü ben güzelim. Sopalar ve taşlar kırılabilir. Ama ben yeniden doğacağım. Anka kuşu gibi. Kıs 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 kıs.
Evet, çok saçma.
Bence çok güzeldi.
Şimdi sıra sizde. Hadi Gumball.
Pekala.
Vay canına, harikasın Gumball.
Şimdi aç bir yengeç olduğunu düşün. Daha aç. Şimdi turuncu renge dönüş. Bu sarı, ben turuncu dedim. İşte böyle.
5 adımlık programın 4. adımında mutluluğunuzun en büyük düşmanının ne olduğunu öğreneceksiniz. Ve bu çekingenlik.
Ay susosi.
Haysu sosi.
Bu negatif duyguyu yok edin.
Ya! Au.
Hadi çekingenliği yok edin.
Ben sana yardım ederim.
Aa! Aa!
Al sana, al sana, al sana, al sana. Gidin buradan. Al sana, al sana, al sana. Başardık Bay Small.
Aa, aferin size çocuklar. Artık kara kuşak kazanmaya hak kazandınız. Şunu asla unutmayın. Maymun dağa bakınca
Muz arıyor demektir.
Muz arıyor demektir.
gidebilirsiniz.
Bir dakika. Beşinci adıma ne oldu?
Aha, 5. adım başından beri içinizdeydi. Kendiniz olun yeter.
Zayıf.
<laughs> Olamaz, kırıldı. Ben bunu nasıl temizleyeceğim? <laughs>
<laughs> Bir daha asla çalışmak istemiyorum. Bu korkunçtu. <laughs>
Merhaba anne.
Merhaba çocuklar, gününüz nasıl geçti?
Çok eğlendik.
Dans etmeyi, bağırmayı, resim yapmayı ve onu bunu kırmayı öğrendik.
Onu bunu kırmayı öğrendik.
Onu bunu kırmayı mı? Aa, bu çok ilginç.
Evet, bakalım programın barbar ailenizin üzerinde nasıl bir etki bırakmış.
Müdür bey bir şey söyleyebilir.
Endişelenecek bir şey yok tatlım. Şimdi gel birlikte sorumluluk sahibi ve sağlıklı aile üyelerine bir merhaba diyelim. Burada neler oluyor?